Baba bosa gerek tamam mı?
Aa, ben nereye gelmişim? Sen burada mısın şu anda?
Hayır.
Yanlış yere mi gelmişim ben?
Maviye geldim ben sanki.
Ben de mavideyim şu an sanki.
O mavi dedi. O mavi değil, mor mor.
Ha, mor mu bu? Eymen hangisine gideceğim? Hangisi ben?
Mavi mavi.
Mavi mi?
Yeşilden maviye oraya.
Ha, bir tane boyut arkadaşlar. Şu kaldı galiba.
Baba busunda gerek bir ya. Ağaç oynadık da.
Ne acaba? Bir saat oldu oğlum.
Baba ağacık oynadık. Bir tane oynadık.
Hayır.
Baba bosa daha gelmedik. Badem bosa gelmedik. Baba bosa gelmedik.
Hayır.
Baba bosa gelince bitirek tamam mı? Baba. Baba. Sana son bir şey soruyorum.
Tamam.
Baba.
Tamam oğlum.
Baba. Baba.
Ha.
Bosa gelince hemen bitirek tamam mı videoyu?
Tamam.
Bosa geldik.
Tamam oğlum.
Bak. Ay düştüm düştüm. Beni estin estin. Ya bak.
Ne oldu?
Geri getirdin anne.
Hadi itiyorsun yavaş yavaş, tamam mı?
Hı?
Yine mi öldün?
Tamam. Bu sefer ölmeyeceğim. Git. Gitsene.
Oradan gitmiyor ki.
Git. Baba geri arıyorsun. Baba ne yapıyorsun?
Oradan gitmiyor oğlum. Baksana orada şuradan gideceksin herhalde.
Dur dur dur.
Yavaş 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 yapıyorum. Yavaş yavaş oradan yukarıya.
Yeter.
Ha.
Teşekkürler.
Tamam. Aç kapıyı şimdi. Bas.
Şimdi artık oradan gidebilirsin.
Ha. Evet.
Üstüne atladım. <laughs> Baba baba.
Dikkatli olmak, dikkatli olmak lazım. Ben yavaş gidiyorum, tamam, yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş.
Yavaş dön.
Baba. Çok dikkatli oluyorum. Birazcık, tamam mı?
Yavaş. Yavaş, çok hareket etme.
O çünkü aşağı düşüyorsun hareket edince.
Evet bak az kaldı, tamam, çok panik yapma, yavaş yavaş. Aferin Eymen'e, çok güzel oynuyor ya. Dur. Evet az kaldı. Dikkatli ol. Az kaldı Eymen, tamam mı? Aynen dikkat. Sanırım geldin herhalde. Baksana geldin herhalde.
Geldik geldik dur.
İşte bu.
O. Acaba şimdi ben ne olacağım?
Oh. Aa, senin de buraya gelmen gerekiyor.
Pekala, ben nasıl çıkacağım oraya diyor Eymen. Hadi bakın bana bir kapı aç oradan. O ne?
Kapı açamıyorum. Gel sen bunu tutunacaksın.
Neye tutunacağım?
Sen sonra kutuya tutunacaksın, kutuya.
Ha.
Baba küçülüp kutuya tutunacaksın. Bak şu kutuya, bak şu kutuya.
Ya. Ha, karşıya mı?
Hayır kutunu değil. Üstüne atlayacaksın.
Ha tamam, hadi çık.
Ben sana götüreceğim.
Çıkar çıkar çıkar.
Çıkmıyor.
Çıkar beni. Çek. Yukarı çek.
Ah!
Ha şimdi çek. Ha iyice ufamam lazımmış. Beni taşıyamıyorsun. <laughs> Ha. Tamam geldik. İn aşağı. Geri kalan aşağı halledik. Ne oldu bana?
Düştük aşağı.
Anne aşağı mı düştün?
Heye!
Hani ben yanlışlıkla aşağı düştüm ya.
Ne yaptın? Büyük olunca ben sana taşıyamadım. Düştük düştük.
Düştük mü?
Heye baksana. Senin yüzünden düştük baba. Büyüdüğün zaman düştük.
He.
Senin yüzünden.
Tamam o zaman bekle. Ha. Hadi gel. Ben şimdi içeri mi gireceğim? Ne yapacağım ben şimdi?
Ben de bunu bırakıp içeri gireceğim şöyle.
Hadi bakayım bas. İşte bu. Bu bölümü de geçtik. Bu boyutu da geçtik. Ve bu son boyutu. Bakalım şimdi ne olacak. Evet. Süper. Sanırım şimdi boss zamanı hemen.
Evet bu zamanı. Şimdi sen de karşı git.
Ha, sen de karşıya geç. Bastım ben. Çeviriyoruz. Bakalım ne olacak şimdi. Gerçekten çok merak ediyorum ne olacağını. Çünkü bayağı bir karışık o bölümdü. Yer çekimini iptal ettik. Benim neyin eğlencesiz olduğunu midem bulanıyor. <laughs> Yine geldi bizim kitabımız ya. Bla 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 bla. İşbirliğini git başkasıyla yap diyor. Aynen aynen öyle diyor. Bla bla bla. Ha ha ha. Şunu unutmayın. İkiniz de kesin sesinizi. İşbirliği yapmak gerekir diyor. Ve işbirliği yapın diyor ve kurtulun buradan diyor.
Hı?
Yukarı. Oley. Hoppa. Bu ne? Son bölüm diyor herhalde bu ama. Hemen gel.
Baba burada son bölüm değil.
Ha değil mi?
Hı. Daha boss'a geleceğiz.
Şimdi ne olacak?
Boss'a geldikten sonra video bırakak, tamam mı?
Tamam video bırakalım boss'ta. E şimdi niye? O ne ya? Hemen ne oldu şimdi anlamadım. Niye tekrar buraya geldik biz?
Hop. R1 hop bak.
Gel.
R1. Gel gelmeyeceğim.
Sen nereye gittin ya hemen ya?
Y1 yere. Hop Y1 Y1.
Nereye gittin? R1 mi?
Hı hı. R1 hop. Bitiriş sonuç.
Ne yaptı? İletken buldum diyor.
Ben bir şey buldum, bak ağaç.
Şimdi ben de bulacağım. Onu anlamadım ki ben.
Bak ağaç buldum.
Ben de bir şey bulabilir miyim acaba?
Ağaç buldum.
Evet, ben de gidiyorum. Şimdi bir şey bulmaya gidiyorum.
Ben ağaçla gidiyorum. Benim ağaç ağaç. Ağaç, ben ağaçla gidiyorum. Bir hoppala bir.
Hayır, ben gidiyorum Eymen, ben gideceğim.
Ben gideceğim.
Ben geçeceğim bölümü.
Uf.
Uf, uzayda uçuyoruz ya.
Uçan uçuyorum ben.
Uuu. Hoppa. Geldim ve iletken aldım. İletken nerede?
Ben geri aldım.
Aa, sen almışsın iletkeni Eymen. Şimdi ne olacak?
Ay burayı bıraktım. Oraya geri aşağı, o yukarıya bırakmıştım. Baba gel, ben bilekleri buraya bırakıyorum. Bekle hoppa. Baba ben bilekliği aldım. Bilekliği baba koydu. Bak buraya koydum baba.
Ha, anladım, aşağı gideceğim gel.
Bak bilekliği koydum baba, bak buraya.
Gel gel hemen gel hemen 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 gel.
Bilekliği nereye koyayım?
Buraya git, buraya hemen buraya gideceğiz gel.
O bilekliği.
Oo, hemen biraz zor bayağı. Hemen gel. Ha, onları mı şey yapacağız?
He, elektrik bize gelmesin diye. Buraya ona lak.
Dur bakalım buradan ne olacak?
Hiç gelmesin elektrik bu. Bunda hiç gelmesin. Bunu da alak.
Aa buldum. Son şeyi de aldım ben. Birini de aldım diyor. Dur bakalım. Hayır. Düştük ya. Aldım birini.
Bunu buraya.
Hop.
Bunu da
Hemen aldım. Son şeyi de aldım, geliyorum.
burada.
Son yıldırımı da aldım, geliyorum. O nerede olacak şimdi? Bu da buraya mı olacak hemen? Ha. Ha, oraya elektrik mi sağlayacağız biz? Ne yapacağız ki? Şuraya mı sağlayacağız? Ne yapacağız?
Sen bir küçül orada. Ben burada bir tane asansör bulmuştum.
Ha, buraya getireceğiz onu.
<clears throat>
Tamam. Ha.
Baba, ben şurada bir tane asansör gördüm.
Bunu alıp buraya taşıyalım.
Baba.
Ha. Bu fazla gelmiyor. Böyle gelecek herhalde. Ha.
Baba benim yanıma gelsene.
Ha, nerede? Sen şu an...
Bak, mavi baba, mavi şey var ya, mavi ona git. Baba mavi oka git mavi.
Mavi...
Bak ben burada bir tane asansör buldum.
Ha.
Bak.
Şimdi ne olacak burası? Ha.
Ben buradan gideceğim. Sen oradan sakın çıkma.
Tamam, bekleyin ben burada hadi. Yukarıda var galiba herhalde değil mi hemen?
Çıkma.
Oraya koy.
Ha, çıkar.
Sen buraya küçülüp geleceksin.
Geç.
Ha, oraya küçüleceksin, küçülecek.
Ha, pardon. Ha. Yap.
Küçül.
Bekle. Ha, tamam anladım. Şimdi
Sonra büyü.
bu ne?
<clears throat> Roketi vuracaksın işte küçülüp. İçine gireceksin. Şimdi büyü.
Ne oldu?
Büyümüyorsun küçülüp.
Ne oldu şimdi?
Şimdi büyü. Büyü.
Ha, bunu da aldık. Tamam. Eymen hadi az kaldı değil mi?
Hayır.
Bırak bakayım ha. Sanırım bir tane hemen iki tane daha kaldı herhalde, iki tane daha. Başka var mı? Bir de şurada var herhalde hemen bak. Şurada var. Mavi, sen şuraya gittin mi mavi yere? Şuraya gittin mi?
Aha. Aa.
Hemen bunun içinde var. Bak. Ben buraya gireceğim herhalde.
Yo.
Evet, evet.
Sen oraya gir. Ben döne döne gideceğim.
Sen de mi oradasın? Çok tehlikeli burası.
Aa, bir tanesini de buldum.
Buldun mu? Süper, ben de buradan bir tane buldum şimdi hemen. Sonra oyun bir...
Ama burası açık değil. Bak burada bir tane buldum da burası açık değil.
Onu o zaman alırız beraber. Bekle sen şimdi.
Ben oraya nasıl gideceğim?
Ha. Aldım. Onu da aldım. Hop. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
<clears throat>
Evet, onu da aldım hemen. Gelin bakalım elektrik. Gel bakalım. Hop.
Bak ben burada bir tane buldum.
Bu da tamam. Sen nerede buldun aşkım?
Burada.
Orası neresi?
Bak benim ekranıma bak. Bak şuradaki.
Hemen şimdi git al mesela. Onu git al.
Baba orası kapalı kapalı. Baba ben sana ne diyorum? Kapalı diyorum.
Ha. Hemen bak ben açıyorum orayı, tamam mı bak? Bak görüyor musun? Açıyorum ha. Al. Ha. Tamam. O da tamam. Hadi ya.
Orası neresi baba ya? Nereden o zaman gideceğiz?
Bir tane kaldı. Bir tane, bir tane. O nerede hemen? Bir tane bulamadık. Hadi bakalım. Yukarı baktık değil mi? Yukarı baktık. Şu aşağı baktık. Başka?
Ben oyun oynuyorum burada.
Hadi hemen bir tane bulacağız. Hadi aşkım. Çabuk gel asansör aşkım.
He, en tepesinde varmış.
Sen çık, sen çık oraya. Çık asansör. Ben büyüyeceğim oraya. Çık. Bekle.
Bekle. Ha çık. İşte bu ya. Onu da bulduk. Tamamdır. Atla. Hadi gel.
Yeah. Sanki böyle lazım bu ellerini.
Hop. Onu da koy yerine ve evet elektrik sağladık. İşte bu ya. Çok şükür. Bulduk ya, sonunda pilimizi bulduk. Pilimize enerji verdik. Şimdi ne olacak hemen?
Şimdi sen buna basacaksın değil mi?
Şimdi ona mı bakacağım?
Sen onu basmayacaksın. Gel robot.
Ha, robotu şey yapacağız. Bulmaca. Hop. Ben güzel küçüleceğim burada. Değil mi?
Çevir. Oradan girmeyeceksin baba.
Burada değil miydi? Pardon. Arkadan mı olacak?
Evet. Evet oraya. Evet oraya.
Ha, buradan gireceğim. Tamam. Buradan da giriyorum şimdi içine. Ve
Ben...
bas sen bas.
He, ben basmıyorum. Ben baba değilim.
Bas bakayım şimdi. Evet. Sonunda bu bulmaca çocuk bayağı zorluydu. Uzayda bir şeyler yaptık ettik ama şimdi gidiyoruz. Evet gidiyoruz şimdi. O ne hemen?
Oraya gittim oraya.
Burada ne var şimdi hemen?
Aa, bu ne? Ne ya? Ha, buradan geleceğim. Halal. Ay sen buradan gidecek misin?
Ha, ben buradan gitmişim. Buradan gidelim.
Nereden gir?
Açıl. O.
Ben buradan gideceğim. Ha, oyuna geçeceğiz.
Ha, oyuna mı geçeceğiz? Tamam pardon. Hadi geçelim. Ben anlamadım. Nasıl olacak burası? Aç aç aç. Hemen sağ yap sağ yap.
Ben sana nasıl yapacağım? Şunları çekmem gerekiyor şunları. Of çok. Oo, ben şimdi burada ne yapacağız baba?
Ha, bir dakika ne diyor ki? Duvarlar aç. L2 duvarı açın. Duvarı. Şu L2 duvarı açın. Bak gördün mü? Ha. Sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap. Sağ yap. Ha şuradan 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 bırak. Bırak.
Oh.
Hemen hemen açsana L2'yi. Bak hemen L2 açacaksın.
He tamam.
Hadi. Sağ yap. Sağ sağ. Sağ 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 sağ. Sağ sağ sağ. Sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap. Bas. L2 L2 L2.
Zeki.
L2.
Zeki.
Ay. Ha oradan ben sağ yapacağım. Ben kaçacağım galiba. Niye öldü ya? Tam geçiyorduk ha ya.
Geçmişsin ya.
Niye öldü? Çabuk aşkım.
Geçmişsin.
Hadi hızlı ol hızlı ol. Hadi aşkım. Bas.
Bastım.
Bas L2.
Zeki.
L2.
Zeki.
L2 bas.
Zeki.
L2.
Zeki.
Evet.
Geçtim niye?
Evet geçtik ya. Ne oldu ya?
Atladım.
Öldü ne?
Evet. Lay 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 lay.
Hoppa. Bu ne ya?
Şimdi nereye geldik?
Ne ya? O üçgen bir şey. Üçgen gösterdi galiba. Aha.
Ha?
Ben geliyorum.
Bu ne böyle?
O yer var, ben seni yapacağım galiba.
Ay. Evet, şimdi Efe abisi biraz yardım ediyor bize.
Hop hop hop.
Efe abisi bize yardım ediyor. Burayı Efe biliyormuş oynamasını.
Hı hı. Şimdi burada sana şey lazerleri kapatmışım. Sen oradan zıplayıp kaçabilirsin.
Ben ne yapacağım burada? Ana.
Arkada arkada. Ha, aynen.
Ha tamam. Burada lazerler kapandı.
Lazerleri kapattım.
Tamam pardon. Bu ne ya? Yine şey. Yine şey. Evet.
Hop tamam.
Evet harika.
Ben bir dakika.
Şimdi buraya geçtik. Şimdi ne olacak?
Şimdi ben şuraya zıplamam gerek.
Bu bölüm bayağı zormuş ya. Bana mı karışık geldi ama.
Efe artık Efe artık ver hadi.
Evet. Şimdi nerede kaldık Efe?
Şuraya giremiyor.
Bak sağda köprü var.
Sağda mı?
Bak orada. Orada orada orada. Bak köprüden gir işte oradan şeyin içine.
Ha oradan gireceğim pardon.
Hayır hayır arkada arkadan. O köprüye at. Köprüden içeri gir. Ha bak gir işte oradan.
Tamam ha. Bu geç buradaymış. Yap şimdi.
Bastım.
Çalıştır.
Tamam.
Efe ver.
Tamam.
Tamam bekle. Kaçıncı portal?
Ha?
Kaçıncı portal?
İki Efe.
Bu ikinci mi tamamladınız?
Ha.
Ha,
Evet şimdi buraya geliyoruz. Ben bu portala giriyorum.
Efe aşaması çok kolay.
Baktım. Hop bakalım
Geçeriz Efe hadi ver.
son portal. Abisi ver Eymen'e ver. Hadi Eymen'e ver. Evet son portalda bu portaldan sonra en sonunda boss gelecek herhalde. Hop. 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 Evet. Eymen. Sanırım ben sen zıplatacağım Eymen. Sen gel buraya. Değil mi?
Ben seni zıplatacağım.
Ciddi misin? İyi bakalım hadi. Zıplat. <laughs>
<laughs>
O ne? Uzaya çıktım daha.
Galiba sen beni zıplatacaksın.
Ben mi seni zıplatacağım?
Hı? <laughs>
Ha. Al hemen. Uç.
Oo.
Tamam. Şimdi ne oldu? Çabuk çık. Hemen çık şimdi hemen gel ben zıplat gel.
yap istersen.
Yok.
Gel zıpla.
Ama ha, şimdi büyü. O yay bayağı en aşağı insin. Eymen çıksın.
Ha. Gel hemen gel hemen gel.
Şimdi orta boy. Ha öyle işte tamam.
Ha tamam. Buraya geçtik hemen. Hadi gel bakayım. Hemen gel. Hop.
Bak sen yukarı çık oradan. Yukarıda mısın zaten? Ha.
Yok.
Aşağı geri gel. Ha, ha. Git oradan.
Yukarıdayım.
Bak ha zıpla. İpe tutun ama zıplama. Zıpla ipe tutun. Hadi tutunsana ipe.
Tamam tutunacağım.
Tutun. Tamam bekle. Şimdi sen tutun zıplayıp. Ama hemen zıplama sonra.
Orada neye basacağım?
İp tutma tuşuna. Bilmiyor musun ip tutma tuşunu?
Bir şey yok biliyorum da.
İki kere zıpla ip tutmuş mu olmaz. Heh bekle.
Tamam şimdi sen zıpla. Ya ben zıplayacağım, bekle. Hop hop hop. Gel.
Dur.
Hı, bekle. Hop hop. Ay senin zıplaman gerekiyormuş. Sen niye atladın?
Ben hatta ben tutunuyordum.
Of en baştan ya. Sakın zıplama. Tamam zıpla. Hop hop hop. Hoppala. Hop. Ve robota geldik. Gel. Tot. Gel Eymen gir. Şey ben gireceğim lan pardon. Gel bas. Oldu. Girdik portala. Şimdi yine çark çevireceğiz. Ben çevireceğim bunu. Sen diğerine git.
Ay adam.
Hop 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 çevir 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 çevir. Yıldızlar dönüyor. Çevir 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 çevir. Hemen git hadi. Hadi çevir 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 çevir. Oldu. Şimdi yukarı. Vuha! Yukarı gidiyoruz.
Çarptı. Yukarı yukarı yukarı. Ay yok yok şöyle.
Yukarı. Heh tamam. Şimdi Eymen burada bekle. Eymen bak. Bekle. Heh bak şu yuvarlığa gel. Buraya gel. Şu yuvarlakta bekle böyle.
Hı hı.
Heh bekle. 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 Tamam. Şimdi <coughs> bekle. Bak oradaki düğmeye basacaksın ha, tamam mı?
Hı hı.
Bak git git. Sağ şey. Aa, bak orada düğme var koskocaman. Ona git. Heh. Tamam mı? Bas ona.
Bak.
<coughs> Bastın mı? Tamam. Kapı açıldı. Tamam.
Bak bu May. Bu bizi arıyor.
<laughs> May sensin.
May benim. Bu bizi arıyor yani. Bu kız bizi arıyor. Biz oynayacağız ya.
Hı hı.
Bu kız bizi arıyor yani. Bir de.
Bak geçebiliyoruz. Yeni öğrendik. Aa boss.